Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Esselatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Amin. Esmaül Hüsna derslerimize devam ediyoruz. Geçen hafta Er-Rab ismini beraberce öğrendik. Allah nasip ederse bugün de Er-Rahman ve Er-Rahim ismini beraberce öğreneceğiz. Manalarını, tecellisini, bu ismin bize kazandırdıklarını. Şimdi genellikle Esma-ül Hüsna dersi yapan veya da bununla alakalı kitaplar yapan İslam alimleri şey yapmışlar. Bu iki ismi beraber ele almışlar. Er-Rahman ile Er-Rahim'i beraberce açıklamışlar. Neden? Çünkü ikisi de Rahim'in kökünden türediği için hemen hemen aynı anlama geliyor. Veyahut da aynı perspektif içerisinde anlatılması gerektiği için beraberce anlatmışlar. Biz de o usule uyaraktan beraberce anlatıyoruz. Hem Er-Rahman hem Er-Rahim ismi ikisi de Rahime, yani rahmet kökünden türemiştir abiler. Anlamı da şefkat etmek, acımak, Türkçedeki merhamet etmek gibi anlamlara geliyor Rahime kelimesi. İslam alimleri önce şunu konuşmuşlar. Rahman ile Rahim aynı anlamda mıdır, değil midir? Rahman ile Rahim aynı anlamda mıdır, değil midir? Önce bunu kendi aralarında konuşmuşlar. Bir grup alim demiş ki ikisi de aynı anlamdadır. Niye aynı anlamdadır? Çünkü ikisi de rahmet kökünden türediği için, rahime kelimesinden türediği için aynı anlamdadır demişler. Bir grup alim demiş ki hayır, bunlar aynı anlamda değildir. Neden? Çünkü hem bunların kalıpları hem kelimeleri farklı olduğu için mesela Rahman 6 harften oluşur, Rahim 5 harften oluşur. Birisi fail kalıbında gelir, biri fa'lan kalıbında gelir. Yani hem kalıpları farklı hem kelime harf sayıları farklı olduğu için demiş ki bunlar farklı anlamlara gelir. Doğru olanı bu. Bunlar farklı anlamlara gelir. Çünkü Allah Azze ve Celle'nin Kur'an'da bir üslubu vardır. O da şu: birbiriyle aynı anlamdaki kelimeleri aynı cümle içerisinde Allah Azze ve Celle kullanmaz. Bu Arap lisanı, Arap belagatine aykırı olan bir şeydir. Aynı kelimeyi aynı cümle içerisinde kullanmazsın. Bir cümlede iki tane kelime geliyorsa mutlaka ufak bir nüans farkı da olsa aralarında şey vardır. Fark vardır. Raci olan da bu. Rahman ile Rahim aynı şey değil. İkisi de rahmet kökünden türeme. Fakat Rahman ayrı manaya geliyor. Rahim anlamı ayrı manaya geliyor. Ders önemli bir ders. Niye önemli olan bir ders? Çünkü hepimizin sürekli dilinde olan isimler bunlar. Rahman ve Rahim. Çok böyle yabancı olduğumuz kelimeler değil. Günde en az 17 defa Fatiha'yı okuyoruz. Fatiha'da karşımıza çıkıyor, öyle değil mi? Er-Rahmanir-Rahim diye. Her işimize Besmele ile başlıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. Sürekli karşımıza çıktığı için önemli. Mesela Rahman kelimesi 170 yerde geçiyor.
Rahim kelimesi 208 yerde geçiyor. Bu bile aslında ne kadar önemli olduğunu gösteriyor. Demişler ki İslam alimleri, peki tamam, Rahman ile Rahim aynı değil. Peki ne var? Ne fark var aralarında? Meşhur olan, böyle genellikle kitaplara geçen, bize öğretilen şu. Rahman, rahmeti genel olan, dünyada inanan, inanmayan ayırt etmeksizin bütün kullarına merhamet eden. Yani Allah Azze ve Celle dünya hayatında kafire de merhamet ediyor, Müslümana da merhamet ediyor. Rahman isminin tecellisiyle. Ama Rahim ismi Allah Azze ve Celle'nin ahirette sadece mümin kullarına olan bir ikramıdır. Rahim'in rahmeti sadece müminlere mahsustur. Ama Rahman dünyadayken inanan, inanmayan herkese rahmet eden anlamında en meşhur olan şey bu. En meşhur olan görüş bu. İbn-i Kayyım Rahimahullah başka bir görüş ortaya atıyor. Diyor ki Rahman Allah Azze ve Celle'nin zatına taalluk eden bir isimdir. Rahim ise Allah Azze ve Celle'nin fiili sıfatıdır. Yani Rahman tıpkı Allah gibi özel bir isimdir diyor İbn-i Kayyım. Özel bir isimdir. Yani Allah Azze ve Celle Er-Rahman olandır. Bu onun ismidir. Rahmetinden bir ismidir. Rahim ise sıfattır. Şimdi zati sıfatlarla fiili sıfatlar arasında şöyle bir fark var. Zati sıfatlar Allah'tan hiçbir zaman ayrılmaz. Hep Allah ile beraberdir. Fiili sıfatlar ise Allah'ın dilemesine, iradesine, meşiyetine kalmıştır. Dilerse rahmet eder, dilerse rahmet etmez. Mesela Allah Rahmandır, zatından dolayı Rahmandır. Dünyadaki bütün rahmeti bunun tecellisidir. En azılı kafire bile ne yapıyor? Merhamet edip yaşamasına müsaade ediyor. Belli bir süre, öyle değil mi? Onu da rızıklandırıyor, onun üzerine yağmur indiriyor. Çünkü bunun rahmeti zatındandır diyor İbn-i Kayyım. Ama Rahim ise biraz da Allah'ın dilemesine kalmıştır. Dilerse müminlere merhamet eder, dilerse kafirlere merhamet etmez diye. Allah alem raci olan görüşte budur diyebiliriz yani. Çünkü bazı ayetlerde Allah Azze ve Celle Allah size karşı çok merhametli, müminlere hitaben söylüyor. Başka ayetlerde ise İnna Allah bin nas la raufun rahim. Bakın ki Allah insanlara karşı, bütün insanlara karşı rahimdir ve rauftur diyor. İşte bu ayet meseleyi kayıtlıyor. Demek ki buradaki Allah'ın rahmeti şey değildir. Sadece müminlere mahsus olan bir şey değil. İnna Allah bin nasi la raufun rahim. Muhakkak ki Allah insanlara karşı rahimdir ve rauftur diyor Allah Azze ve Celle. Allah alem. Yani İbn-i Kayyım bu görüşü esas alınabilir. Rahman zatından dolayı rahmet ile kuşanmış olan Allah'tır. Rahim ise bir sıfattır. Allah'ın dilemesine kalmıştır. Rahmet hak edenler Allah Azze ve Celle merhamet edecektir diyebiliriz. Yine mesela Arapçada şöyle bir kural da var. Harf sayısı arttıkça şey artar. Mananın kapsayıcılığı artar. Dedi ki Rahim 5 harften oluşuyor. Rahman 6 harften oluşuyor. Hangisinin harfleri daha fazla?
Rahman'ın. O zaman Rahman'ın rahmeti daha kapsayıcıdır. Daha genelleyicidir demişler. Allahu alem. Şimdi bu şeyle alakalı, yani bizim isimlerle alakalı bilmemiz gereken, toparlıyorum. Rahman zatından dolayı Rahmandır. Er-Rahmanu alel arş isteva. Rahman arşa istiva etti. İslam alimleri diyorlar ki arş neresidir? Arş mahlukatın bittiği yerdir. Mahlukatın bittiği, son bulduğu yerde Rahman arşa istiva etmişse o zaman Rahman bütün mahlukatı rahmetiyle kuşatmıştır. İşte zatından dolayı. Anlatabildim? Rahman bütün mahlukatı rahmetiyle kuşatmıştır. Bu yüzden de Er-Rahmanu alel arş isteva diyoruz. Bak mesela Er-Rahimu alel arş isteva diye bir ayet yok. 7 tane yerde istiva ayeti geçer. Hepsinde şey geçer. Rahman arşa istiva etti. Bu yüzden alimler diyor ki Rahim ismi bir insana da verilebilir. Ama Rahman ismi tıpkı Allah gibidir. Allah'tan başkasına verilemez. Nasıl ki hiçbir insanı biz Allah diye isimlendiremiyoruz. Allah'ın ismini hiç kimseye veremiyoruz, öyle değil mi? Demiş Rahman ismi de böyle. Mücerret olarak bir insana Rahman ismi verilmez. Ama Rahim ismi verilebilir mi? Rahim ismi verilebilir çünkü Allah Azze ve Celle Tevbe suresinde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem tanıtırken diyor ki ve bil mu'minine raufun rahim diyor. O nebi müminlere karşı rauftur, rahimdir. Yani müminlere karşı çok merhametlidir. Müminlere karşı çok düşkündür. Yine mesela Yusuf suresinde kral için ne deniyor? Aziz deniyor, öyle değil mi? Ve kâlet imra'atu azizi. Aziz'in eşi dedi ki, Aziz'in karısı dedi ki, bu gibi isimler diyorlar ki yeri geldiğinde kullara verilebilir. Ama Rahman ismi tıpkı Allah gibidir, Allah ismi gibidir. Kullara verilemez demişler İslam alimleri. Bu böyle yani isimlerle alakalı bilmemiz gereken. İkinci madde neydi? Bu ismi bize öğrettikleri veyahut da bu iki ismin tecellileri. Allah'ın diğer bütün isimleri hep rahmet ismiyle kayıtlıdır. Yani Rahman ve Rahim isimleriyle kayıtlıdır. Yani Allah Azze ve Celle diyelim ki El Cebbar'dır değil mi? Dilediğini zorla yaptırabilecek güce sahiptir. Ama rahmeti Allah'ın bu gücünü şey yapmıştır, kayıt altına almıştır. Allah Azze ve Celle cezalandırır, El-Kahhar olandır, öyle değil mi? Ama rahmeti bu kahrına galebe çalmıştır. İnne rahmeti galebet gadabi diyor. Rahmetim gazabıma galip gelmiştir. Diyor ki alimler bütün Allah'ın bütün sıfatları, bütün isimleri rahmet ismiyle şey yapmıştır. Rahmet ismiyle kayıt altına almıştır. Bu yüzden birçok isimle beraber Allah Azze ve Celle'nin Rahman ve Rahim isimleri beraber gelir rahmetinden dolayı. Çünkü bütün isimler, bütün sıfatlar bununla alakalıdır. Bunun etrafında gider gelir. Mesela Bakara suresine bakalım. Diyor ki Allah Azze ve Celle ve ilahukum ilahun vahid. İlahınız bir tek ilahtır. La ilahe illahu. Ondan başka ilah yoktur. Ve Rahmanur Rahim. O Rahmandır ve Rahim'dir. Şimdi dedikten sonra hemen öbür sayfayı çeviriyoruz. Allah Azze ve Celle rahmetinin tecellisini bize anlatıyor. İnne fî halkis semâvâti vel ard. Dikkat edin buraya.
Yerlerin ve göklerin yaratılmasında, vaktilafil leyli ve nehar, geceyle gündüzün peş peşe gelmesinde, ve ma enzelallahu mines semai min ma'in fe ahya bihil arda ba'de mevtiha. Allah'ın gökyüzünden bir su indirip onunla ölümünden sonra yeryüzünü diriltmesinde. Ve bethe fiha min kulli dabbe, orada bütün canlıları yaymasında, ve tasrifi riyahi, rüzgarları sarf etmesi, rüzgarları peşi peşin götürmesinde, ve sahabi beynes semai vel ard, yerle gök arasındaki o bulutların hepsinde le ayatin li kavmin yetefekkerun, tefekkür eden kavim için birer ayet vardır. Şimdi bu saydıklarımın hepsi Allah Azze ve Celle'nin kardeşler rahmetinin tecellisidir. Allah'ın yerleri gökleri yaratması, gökyüzünden yağmur indirip öldükten sonra kışın yeryüzü kupkuru olduktan sonra onu diriltmesi, ondan sonra orada her türlü canlıyı yayması, ondan sonra rüzgarları göndermesi, bulutları sevk etmesi hepsi Allah Azze ve Celle'nin rahmetinin tecellisidir. Yine mesela Allah Azze ve Celle'nin rahmetinin tecellisi olarak Allah'ın kitaplar indirmesidir, değil mi? Kur'an için der ki huden ve rahmeten lil muhsinin ve müminin. O müminler için ve muhsinler için hidayettir ve rahmettir. Yani Allah'ın rahmetinin tecellisi bizim üzerimize Kur'an'ı indirmesidir. Onda bizim için şifa var, onda bizim için öğüt var, onda bizim için kıyamete kadar bütün sorunlarımızın çözümü var, onda bizim için nasihatler var, Kur'an'da bizim için tevhid var, değil mi? Gene mesela Allah'ın rahmetinin tecellisi diyor ki İslam alimleri nedir? Rasuller göndermesidir. وَمَا أَرْسَلْنَاكَ اِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ. Biz seni ancak alemler rahmet olsun diye gönderdik. Hakikaten böyle değil mi? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem gelmeden önce kız çocukları diri diri toprağa gömülmüyor muydu? İnsanlar boş davalar uğruna birbirlerini öldürmüyorlar mıydı? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem gelince Arap Yarımadası'nın tümüne barış ve selamet hakim olmadı mı? Vefatından sonra yine yeryüzü kanla dolmadı mı? Bugün bile cahiliyenin bu kadar kol gezmesinin sebebi ne? İnsanların Resul'den uzaklaşmak suretiyle Allah'ın rahmetinden uzaklaşması değil mi? İşte Allah'ın rahmetinin bir tecellisi nedir kardeşler? Rasuller göndermesidir. O Rasullerin insanlara arınma yollarını öğretmesidir. Bu da Rabbimizin rahmetinin tecellilerindendir. Yine güzel ahlak. Allah Resulü Aleyhisselam diyor ki ben inneme bu'ithu liutemmime mekârimel ahlaki. Ben güzel ahlakı tamamlamak için gönderildim. Yani bugün yeryüzünde güzel ahlak adına ne varsa Allah Azze ve Celle bize Rasuller eliyle bize bunu öğretmiştir. Nezaket kuralları, nezafet kuralları, görgü kuralları, insan hakları, kadın hakları, aile hakları vesaire. Biz bütün bunları kimden öğreniyoruz? Allah'ın Rasullerinden öğreniyoruz. Bugün yeryüzünde güzel ahlak namına bir şey varsa bu da Allah Azze ve Celle'nin rahmetinin tecellisidir. فَبِمَا رَحْمَةٍ مِنَ اللّٰهِ لِنْتَ لَهُمْ. Allah'tan bir rahmet olarak sen onlara karşı yumuşak davrandın. وَلَوْ كُنْتَ فَظًّا غَلِظَ الْقَلْبِ لَنْفَدُوا مِنْ حَوْلِكَ. Eğer sen katı, sert birisi olsaydın etrafından dağılıp giderlerdi. Yani Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ashabını güzel ahlakıyla, merhametiyle, ümmetine düşkünlüğüyle terbiye etti. Güzel ahlak da Allah Azze ve Celle'nin rahmetinin tecellilerindendir.
diyebiliriz. Yine Rabbimizin azabının, rahmetin tecellisi günah işledikten sonra bizi affetmesidir. İsteseydi bizi affetmeyebilirdi kardeşler. Ben size kuralları koydum. Mesela şöyle düşünün. Allah için en yüce misaller vardır. Örnek vereceğim, benzetmekte, teşbihte hata olmasın. Böyle çok idealist öğretmenler var. Eğitimciler var diyelim ki. Ne yapıyor? Geliyor dersini anlatıyor. İşte akademilerde, üniversitelerde, orada burada dersini anlatıyor. Kuralları söylüyor. Kazanana diploma var, mükafat var, iş var, kariyer var. Kaybeden affetmem deyip çekip gidiyor. Affetmiyor da hakikaten. İşte devletler var, işte krallar var, diktatörler var diyelim ki. Kurallar koyuyor. Ben diyor affetmem diyor. Yaptın yaptın yapmadın cezalandırılacaksın. İnsanlar mecburen kurallara uyuyorlar. Allah istese bizi affetmeyebilirdi. Kitap gönderdim, peygamber gönderdim, doğru yolu gösterdim, akıl verdim sana. Affetmiyorum senin cezanı çekeceksin diyebilirdi. Allah'ın günahlarımızı affetmesi bile onun rahmetinin tecellisidir. Hadis okuduk ya, inne rahmeti galebet gadabi ve de sabakat gadabi. Rahmetim gazabımı geçmiştir. Cezalandıracağım demiş ama rahmeti gazabını geçtiği için ne yapıyoruz? Ya Rabbi diyoruz, gazabından rızana, azabından rahmetine, senden yine sana sığınıyoruz ya Rabbi. Bak senden yine sana sığınıyoruz ya Rabbi. İstersen bizi cezalandırabilirsin ama değil mi ki senin merhametin her şeyi kuşatmıştır. O zaman ya Rabbi bizi bağışla diyoruz Allah Azze ve Celle, öyle değil mi? İnne rahmeti vasiat kulle şeyin diyor Allah Azze ve Celle. Benim rahmetim her şeyi kuşatmıştır. Başka bir ayette Rabbana vasi'ate kulle şeyin ilmen ve rahmeten. Ey Rabbimiz her şeyi ilminle rahmetinle kuşatmışsındır diyoruz Allah Azze ve Celle. Bu şekilde Allah'ın günahları affetmesi onun rahmetinin tecellisidir. Bırakın günahları affetmesi, bize tevbeyi öğretmiş Allah Azze ve Celle. Öğretmeyebilirdi. Yani biz günah işledikten sonra nasıl tevbe edeceğiz diye şaşkın şaşkın debelenip durabilirdik. Ama Allah Subhanahu Teala bize tövbe yollarını öğretmiş. Şöyle şöyle yaparsanız tövbe etmiş olursunuz, ben de sizi affederim demiş. Bundan daha güzel bir şey var mı, değil mi? فَتَلَقَّى آدَمُ مِنْ رَبِّ كَلِمَاتٍ فَتَابَ عَلَيْهِ. Adem Rabbinden bir takım kelimeler aldı, öğrendi. Bu kelimelerle tövbe etti. Adem'e tövbeyi kim öğretti? Allah Azze ve Celle öğretti. Yani kural koyuyor, şu ağaca yaklaşmayacaksınız. Yaklaşıyor, eşiyle cennetten çıkarıyor. Yine rahmeti tecelli ediyor. Diyor ki bari bu şekilde tövbe et. Adem bu şekilde tövbe ediyor. İşte Adem'in tövbesi hepimize örnek oldu. Değil mi? Kâla Rabbena zalamna enfusana ve in lem tagfir lena ve terhamna lenekunenne minel khasirin. Adem'le eşi dedi ki ey Rabbimiz biz nefsimize zulmettik. Eğer bizi bağışlamazsan, bize merhamet etmezsen biz hüsrana uğrayanlardan oluruz dedi Allah Azze ve Celle. Allah da ikisini bağışladı. Allah'ın bize tövbe yollarını öğretmesi bile onun rahmetinin tecellisidir.
Onu da geçelim. Onu da geçelim. Daha ilginç bir şey söyleyeyim size. Bazen günah işliyoruz. Tevbe etmeyi unutuyoruz. Örnek diyelim ki sabah namazını kaçırdın. Bir kalktın saat 9 olmuş, koştura koştura çorabını yolda giyerek işe gittin. Patrona gideceğim, dükkanı açılmadı vesaire. Sabah namazı kılmayı unuttun işin yoğunluğuyla. Her şey ters gitti. Bazen sabah namazı insan kaçırıyor. Sabah namazını uyandığında kılmayı bile unutuyor. Unutuyoruz, o sabah namazlarda kaynıyor. Böyle bir sürü diyelim ki hatamız var. Yalan söylüyoruz. Helallik almaya fırsat bulamıyoruz. Gıybet yapıyoruz. Tevbe etmeye fırsat bulamıyoruz. Araya bir şeyler giriyor, unutuyoruz. Allah Azze ve Celle orada böyle bir sistem kurmuş ki diyor ki 5 vakit namaz arası. Bir namazdan öbür namaza kadar. Cuma'dan cumaya, Ramazan'dan Ramazan'a affediyorum diyor. Aradaki her şeyi affediyorum diyor. Bir Ramazan'ı ihya et, öbür Ramazan'a kadar bütün günahların affediliyor. Büyük günahlar hariç yani. 5 vakit namaz. Akşam namazını kıldık. Biraz sonra yatsıyı kılacağız Allah nasip ederse. Arada ufak tefek hatalarımız oldu. Tevbe etmeyi unutsak bile Allah Azze ve Celle bunları bile şey yapıyor. Bunları bile o iki namazı kılmamız hasebiyle biz farkına varmasak bile Allah affediyor. Daha onu geçtik. Hadi diyelim bunu da ihmal ettik diyelim ki önümüze Kadir Gecesi'ni çıkarıyor. Diyor ki yani bari Kadir Gecesi'ni yakalayın. O son 10 günde mescitten çıkmayın. Kadir Gecesi'ni yakalayın. Ben sizi affedeceğim diyor. Hadi Kadir Gecesi'nde diyelim ki ihmal ettik. Bari diyor Şevval'in 6 günü tutun. Şevval'de ihmal ettik. Ya Zilhicce'nin 10 günü geliyor. Hadi onu da yapamadın. Bari son gün Arefe günü oruç tut da bütün senin günahlarına kefaret olsun. Bak hep Allah'ın rahmetinin tecellisi var. Diyor ki bir, günahları affetmekle bize merhamet ediyor. Rahim isminin, Rahman isminin tecellisi. İki, günahları affetmekle yetinmiyor. Nasıl tevbe edeceğimizi bize öğretiyor. Üç, bazen tevbe etmeyi unutuyoruz. Farklı farklı vesilelerle hastalık gönderiyor sana. O hastalıkta çektiğin ızdırap bile günahına ne oluyor? Tevbe oluyor. Hatta diyor ki ayağına batan diken bile onun günahına kefaret oluyor. Allah Resulü Sellem bir hastayı ziyarete gidiyor. Diyor ki la be'se tuhurun inşallah. Sıkıntı yok diyor. Temizliktir Allah'ın izniyle diyor yani. Korkma diyor. Çektiğin hepsi diyor günahlardan temizliktir diyor. İşte böyle bir Rabbimiz var. Rahmeti bu kadar her şeyi kuşatmış olan bir Rabbimiz var. Bunlar nedir? Rabbimizin rahmetinin tecellilerindendir diyebiliriz. Yine mesela çok daha ilginci Allah Azze ve Celle mahlukatın birbirine merhamet etmesini sağlamış. Bu da onun rahmetin tecellisidir. Hani Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem hadiste diyor ya, Allah diyor rahmetini 100 parçaya ayırdı. Bir tanesini yeryüzüne indirdi. 99 tanesini ahirete kullarını affetmek için sakladı. O bir tane parça ile bütün mahlukat birbirine şey yapıyor. Bütün mahlukat birbirine merhametle muamele ediyor. Allah'ın rahmetini anlamak istiyorsak bir anneye bakalım. Annenin yavrusuna olan muamelesine bakalım. İnsan aklı almıyor. Öyle değil mi? Gece kaç defa kalkıyor, emziriyor, bir daha yatıyor. Öyle şeyler var ki mesela sağır dilsiz anneler var. Sesi duymuyor. Gece bebeği ağlayacak. Kadın sağır duymuyor. Elini çocuğun ağzına yakın bir yere koyuyor. Çocuk ağzını açıp ağladığında daha fazla sıcak hava çıktığı için bu şekilde yavrusunun ağladığını anlayıp uyanan anne. Sağır mı? Duymuyor bu kadın ama onun sağırlığı onun merhametine şey olmuyor.
Onun merhametine engel olmuyor. Mesela niye kadının rahmine rahim diyorlar? Değil mi? Orada o küçücük böyle cenini muhafaza edip merhamet onu büyüttüğü için. Niye işte rahim bağları diyoruz? Sıla-i rahim diyoruz. Niye biz bunları söylüyoruz? Çünkü aynı rahimden dünyaya gelen insanlar akraba oluyor. Aralarında bir merhamet, bir alaka oluşuyor. Bu da böyle. Düşünün, parçalayıcı hayvan. Yani böyle bir pençesini attığı yeri parçalayacak. Ama yavrusu olunca böyle o pençeleri saklıyor. Bir şey, o pençeler şeye dönüyor. Şefkat ve merhamet eline dönüyor yani. Yılan diyelim ki, yılan yani önüne gelen sokacak olan bir yılan yavrusunu gördüğü zaman bir şefkatle yaklaşır yavrusuna. Niye? İşte Allah'ın rahmetinin tecellisi. Bir gün savaş esirleri getiriliyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'e. Orada bir tane kadın böyle canhıraş bir şekilde oraya koşuyor, buraya koşuyor. Çocuğunu arıyor kadın. İşte birini buluyor, biri burada diyor, alıyor, emziriyor, göğsüne bastırıyor, bırakıyor, öbür yavrusuna koşuyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki şu kadını görüyor musunuz diyor. Bu kadının çocuklarına olan düşkünlüğü, merhametini gördünüz mü? Yani savaş esiri belki biraz sonra kendisi öldürülecek, biraz sonra kendi başına gelecekleri bilmiyor. Ama o hengamede bile yavrularını arıyor. İşte annenin rahmeti böyle bir şey. Bu kadını görüyor musunuz? Görüyoruz ey Allah'ın Resulü. Allah'ın kullarına olan rahmeti bu kadından bile daha fazladır. Hatta şunu diyebiliriz. Allah Azze ve Celle'nin rahmetini bir nebze olsun anlamak istiyorsak annelerimize bakalım. Annelerimizin bize olan düşkünlüğü neyse ondan çok çok daha kat fazlası Allah Azze ve Celle bize düşkündür, merhametlidir, rahimdir bize karşı. Ama bir annenin yavrusuna düşkünlüğü bile bizi hayrete düşürüyorsa varın Allah Subhanahu Teala'nın kullarına olan merhametini siz düşünün. Yine Allah'ın rahmetinin bir tecellisi daha kardeşler. En mükemmel bir şekilde bize İslam şeriatını indirmesi Allah'ın rahmetinin tecellisidir. Kıyamete kadar bir din var. O dinin kuralları bütün insanların sorunlarına çözüm oluyor. O kurallar uygulandığında yeryüzüne adalet hakim oluyor. Yeryüzüne adalet hakim oluyor. Habbab bin Eret işkencelerden bunaldığı bir sırada diyor ki ben Allah Resulüne gittim. Dedim ki ya Resulallah bizim için dua etmeyecek misin? O Mekke'nin çileli yıllarında yetmez mi diye. Dedi ki vallahi siz acele ediyorsunuz. Sizden önceki ümmetler başlarına kadar toprağa gömülürdü. Başları testereyle ortadan ikiye bölünürdü. Etleri demir tırnaklara taranırdı. Onlar yine imanlarında taviz vermezlerdi. Öyle bir gün gelecek ki Sana'dan Hadramavut'a kadar, yani Arap Yarımadası'nın bir ucundan bir ucuna kadar çobanın diyor koyunlarıyla alakalı tek endişesi kurt olacak. Haramilerin olduğu, hırsızların olduğu, yol kesicilerin olduğu, bırakın koyunların can emniyeti, insanın bile can emniyetinin olmadığı bir Arap Yarımadası'nda öyle bir gün gelecek ki koyunlar bile, kuzular bile emniyette olacak. Tek endişe acıkınca kurt bunlara saldıracak yani. Ve gerçekten o günler geliyor. Irak tarafından bir tane kadın devesine biniyor. Hiçbir tehlikeyle karşılaşmadan tek başına hacca gelebiliyor yani. Böyle bir güven, böyle bir emniyet oluşuyor Arap Yarımadası'na. Neyle bunlar oldu? Allah'ın şeriatının tatbik edilmesiyle bu oldu. Ama bugün bakıyorsun insanlar ne yapıyor? Şeriatı işte Öcü, kafa kesen, kol kesen, acımasız, vahşet olarak insanlara gösteriyor. Ama biz bugün onların beşer yasalarını görüyoruz. Bak her taraf mobeselerle dolu. Her taraf kamera, her iş yerinin kamerası var. Polislerin sayısı her geçen gün artıyor. Polis yetmiyor, bekçi, bekçi yetmiyor, istihbarat o yetmiyor, jandarma, bir sürü güvenlik görevlisi, kolluk kuvvetleri. Ama bırakın suçu azaltmayı, suç oranı her geçen gün ne yapıyor? Her geçen gün artıyor. Ama İslam şeriatı hakim olsa, Allah'ın kanunları hakim olsa göreceksiniz ki günden güne suç oranları azalacak. Neden? Çünkü kafa kesmeden, kol kesmeden önce İslam insanların vicdanlarına hitap ediyor. Diyor ki bak yapma, Allah seni görüyor. Başkasının malına elini uzatma, Allah seni görüyor. Bak haramdır, Allah bunun hesabını sorar. Bunu bunu söyleme, kimse duymasa bile Allah senin bu duyduklarını biliyor. Kayıt altına melekler alıyor. İslam bununla insanları terbiye ettiği için bakın görüyorsunuz işte bugün dünyanın her tarafında en gelişmiş teknolojiler. Neredeyse insanlara çip takacaklar ama yine suçu suçluyu önleyemiyorlar. İşte Allah Azze ve Celle'nin en mükemmel bir şekilde bir şeriat indirmesi, bununla can emniyetini, mal emniyetini, ırz emniyetini, akıl emniyetini, nesil emniyetini koruma altına alması Allah Azze ve Celle'nin rahmetinin tecellisidir diyebiliriz. Bir mesele daha anlatalım, bitirelim. Hepsini bitiremeyeceğiz burada. Allah'ın rahmeti. Şimdi iki ayet okuduk size. Birinde diyor ki Allah Azze ve Celle müminlere karşı rahimdir dedi. Bir ayette de bütün insanlara karşı rahimdir dedi. Şimdi ikisi aynı manaya geliyorsa bu abes olur haşa ve kella. Kur'an bundan münezzehtir. Allah Subhanahu teala abes iştigal etmez. Nasıl anlayacağız bu ayeti? Bir ayette diyor ki Allah bütün insanlara karşı merhametlidir. Bir diyor ki Allah müminlere karşı merhametlidir. Ve bil mu'minine raufun rahim. Müminlere karşı rauftur, rahimdir. İslam alimleri diyor ki Allah'ın insanlar üzerindeki Rahim isminin tecellisi, rahmetinin tecellisi ikiye ayrıdır. Umumi rahmet, hususi rahmet. Veyahut da özel rahmet, genel rahmet. Mesela Allah'ın genel rahmeti nedir? Genel rahmeti diyor ki kafirlere bir rızık vermesi, onlara bile merhamet etmesi. Mesela bir kafir çocuk istiyor, evlerini yuva kuruyor, çocuk istiyor, Allah ona çocuk veriyor. Şimdi bir şeyler istiyor, Allah onun her istediği şeyi veriyor. Onu kazadan koruyor, değil mi? Hastalanınca ona şifa veriyor. Bu beni inkar ediyor, bu bana şirk koşuyor, ben buna hiçbir şey vermiyorum demiyor Allah Azze ve Celle. Umumi rahmettir, genel rahmettir. Allah Azze ve Celle kulların tümüne kul oldukları için, onları yarattığı için hepsine bu şekilde ne yapmıştır? Hepsine bu şekilde merhametiyle muamele etmektedir. Özel rahmet nedir? Özel rahmet ise şudur. O insanların içerisinde iman edip salih amel işleyenler Allah Azze ve Celle ekstradan bir rahmet kapısı açıyor.
İşte onların rızkına bereket katıyor, yuvalarını huzurla, mutlulukla dolduruyor, onları kafirlerden koruyor, düşmanlardan koruyor, şeytan hilelerine karşı koruyor. Mesela bir şeytanın Allah'ı unutan bir insan yoldan çıkarmasıyla bir mümini yoldan çıkarması bir mi? Değil. Yani şeytan mümine 50 tane vesvese veriyor günaha düşürmek için. Ama yoldan çıkmış olan bir fasıka hiç vesvese vermesine gerek bile yok. Adam direkt yoldan çıkıyor zaten. Günaha meyilli bir şekilde. Niye? Çünkü Allah Azze ve Celle rahmeti gereği mümini koruma altına alıyor. Mümine feraset veriyor. Bir ayette diyor ki Allah Azze ve Celle ve izâ messetum taifun mineşşeytani tezekkeru fe izâ mubsirun. Onlara şeytandan bir dokunma isabet ettiğinde anında hatırlarlar. Bir anda onlar böyle görür olur. Bir anda onların basiretleri açılır. Yani diyelim ki elini tam harama uzatacaksın. Hiç böyle kimse yok etrafında. Bir anda aklına Allah korkusu geliyor. Böyle irkiliyorsun. Ben ne yapıyorum ya diyorsun. Hemen elini haramdan uzaklaştırıyorsun. İşte bu nedir? Bu ayetin tecellisi. Allah Azze ve Celle rahmeti gereği müminlere özel bir koruma sağlamıştır. Şeytan hilelerine karşı, düşmanlarına karşı, kafirlere karşı, hastalıklara karşı. Yani bir kafir sabah evden çıkıp işe gidiyor. Allah onu da koruyor kazadan beladan. Ama sabah zikirlerini yapan, Felak, Nas, İhlas, Ayet-el Kürsü okuyup bedeni üfleyip evden çıkan bir insan Allah Azze ve Celle o mümini daha fazla koruyor. Öyle değil mi? Niye? Çünkü o bir de ekstradan Allah'ın rahmetinin gereği koruma altına girmiş. Allah'ın muhafazası altına girmiş oluyor. Evinden abdesti çıkmışsa ayrıca bir koruma altına girmiş oluyor. Bu da işte şeydir, özel rahmettir. Yani biz insan olmamız hasebiyle Allah'ın genel rahmetini zaten almışız üzerimize. Allah bize bunu vermiş. Ama bizler Allah'a razı edecek ameller yaparsak, Allah'a kul olursak, iman edip salih ameller işlersek, aynı şekilde korumayı gerektiren sabah akşam zikirleri, muavvezeteyn, buna benzer muhafaza dualarını yaparsak Allah Azze ve Celle bizi daha fazla koruyacaktır. Bu şekilde hem özel rahmete hem de genel rahmete nail olmuş oluruz. Burada bırakalım, bitiremedik. Haftaya devam ederiz inşallah.